Gençler, heyecan dorukta, yazılılar yaklaşıyor. Bizler de Bilgi Sarmal Fizik ailesi olarak sizlere yazılı soruları hazırladık. Ve bu yazılı sorularının şu an sizinle birlikte çözümlerini yapacağız. Arkadaşlar, bu soruların boş kısmının P D F'ini videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan indirip tabletinizde kullanabilirsiniz veya çıktı alarak çözüm yapabilirsiniz. Sizden ricam öncelikle videoyu durdurarak izlemeniz arkadaşlar. Bir dizi film gibi değil de durdura durdura kendiniz çözmeyi deneyerek ilerlerseniz daha faydalı olacağımızı düşünüyorum. Anlayamadığınız ya da takıldığınız soruları videonun altındaki yorumlarda tartışıp konuşabiliriz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuza geçiyorum. İlk sorumuz bir vektör kuvvet sorusu. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki M kütleli cisme aynı düzlemdeki kuvvetler şekildeki gibi uygulanıyor. Buna göre cisme etki eden bileşke kuvvet kaç Newton'dır diye sormuşuz. Arkadaşlar bakın, önce kendi doğrultusundaki kuvvetleri bir toplayalım. Bakın burada sola doğru üç Newton'lık bir kuvvet var. Sağa doğru beş Newton'lık bir kuvvet var. Toplamları ne yapacaktır? Sağa doğru dört Newton bir kuvvet yapar. Yukarı doğru üç Newton var. Bakın şöyle aşağı doğru altı Newton var. Toplarsam ne olur? Aşağı doğru üç Newton'luk kuvvet olur. Hemen paralel kenar yöntemine göre ne olacak? Şöyle birleştirirsem üç, dört, şöyle de bir. Hemen üç, dört, beş üçgeninden bileşkeyi söyleyebilirim değil mi? R eşittir beş Newton'dır gibi söyleyebiliriz. İkinci sorumuz yine bir vektör sorusu arkadaşlar. Eşit kare bölmeli düzlemde F bir, F iki, F üç, F dört ve F beş kuvvetleri şekildeki gibi verilmiştir. F bir bir Newton'dır demiş arkadaşlar. Yani bir kare uzunluğuna bir Newton demiş. Bileşke kuvvet kaç Newton'dır diye sormuş. Bunu biliyorsunuz ucuca ekleyerek de yapabiliriz. Bileşenlerine ayırarak da yapmamız mümkün. Bakın hemen şöyle ilk vektör başladım. F bir böyle ekledim. Karıştırmamak için diğerlerini hemen siliyorum. F ikiyi aldım şöyle. Sonra F üçü alıyorum şöyle. F dördü alıyorum şöyle. Sonra F beşi alıyorum şöyle üçe iki şeklinde gidiyor. Şöyle. İlk vektörün başlangıç noktasıyla son vektörün bitiş noktasını birleştiriyorum. Şu arkadaşlar. Bu da bizim için nedir? Bu da bizim için bileşke vektördür. Peki kaçtır arkadaşlar? Hemen ona bakalım. Yine bakın şurası dört birim. Şurası üç birim. Bakın üçe dört ise bileşkemiz ne olur? beş birim olur. Zaten biz her birime bir Newton demiştik. O zaman buradaki bileşkemiz ne olur? beş Newton'lık bir bileşke olur diyebiliriz. Üçüncü sorumuz bir bağıl hareket sorusu arkadaşlar. Yere göre on metre bölü saniye hızla güneye doğru giden bir X aracı varmış. Y arabasını on hızla doğuya gidiyormuş gibi görüyormuş. Buna göre Y arabasının yere göre hızını bulunuz diye sormuş. Arkadaşlar hemen burada bilmemiz gereken bir formülümüz var. O da nedir? V bağıl eşittir V gözlenen eksi V Gözlemci. Ama bu işlemler nasıl yapılacak? Vektörel olarak yapılacak. Bize ne verilmiş? Hemen ona bir bakalım. Bakın X aracı verilmiş. Bir de Y arabasını on hızla doğuya gidiyormuş gibi görüyor. Yani şu aslında bize on doğuya doğru verilen şey nedir arkadaşlar? Bu bağıldır değil mi? Kim gözlemci burada? X aracının sürücüsü gözlemci. Yani bu gözlemci arkadaşlar. Bizden kim isteniyor o zaman? Bizden gözlenen isteniyor. Yani şunu bulabilmem için ne yapacağım? Gözlemciyi diğer tarafa alacağım. V gözlenen eşittir V gözlemci artı V bağıl olacak. Arkadaşlar yine bu işlemleri vektör olarak yapıyorum. Yani ben gözlemci ile bağılı toplayacağım. O zaman ne olur? Bakın güneye on, doğuya on. Buradaki bileşkemiz ne olur arkadaşlar? Şöyle on kök iki olur. Yön ne tarafa doğrudur arkadaşlar? Burada bakın şu tarafa doğru on on olursa on kök iki ve bu da güneydoğu olur değil mi? Güneydoğu on kök iki. Doğru cevabımız bu olacak. Dördüncü sorumuz bir birleşik hareket sorusu arkadaşlar. Nehir problemlerinden geliyor. Akıntı hızının her yerde sabit V A olduğu bir nehirde K ve L yüzücüleri şekildeki gibi aynı anda harekete geçiyorlar. K'nin suya göre, L'nin ise yere göre hızı. Arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz şey nedir? Yere göredir. Buna göre yüzücüler karşı kıyıya hangi noktalardan çıkarlar çizerek gösteriniz demiş. Arkadaşlar L'nin yere göre hızıymış. Yani L'ye zaten akıntı hızı eklenmiş. O zaman L doğrudan gösterdi. Doğrultuda ilerleyecek. L'yi bakın şöyle uzatacağım. L ne yapacak? Burada karşı kıyıya çıkacak. Neden? Çünkü yere göre. Peki K nerede karşı kıyıya çıkar? Arkadaşlar K'nin suya göre hızı verilmiş. Bunu yere göre hızını bulabilmem için ne yapacağım? Bir de ona akıntı hızını ekleyeceğim. Akıntı hızı da sağa doğru bir birimmiş. Onu da ekledim. O zaman K'nin de yere göre hızı ne oldu? Şu oldu. E o zaman bu da doğrudan ilerlerse ne olacak? Y noktasında olacak. Yani doğru cevabımız ne olacak o zaman? Her ikisi de Y noktasında karşı kıyıya çıkarmış. Beşinci sorumuz yine bir nehir sorusu arkadaşlar. Birleşik hareketten geliyor. Akıntı hızının beş olduğu bir nehirde bir motor O noktasından suya göre şekildeki doğrultuda beş hızla harekete geçiyormuş. K O arası seksen metre olduğuna göre motorun karşı kıyıya çıktığı noktanın K'ye uzaklığı kaç metredir diye soruyoruz. Öncelikle arkadaşlar biz şu motorun hızının yatay ve düşey bileşenlerini bir ayıralım. Bunun yatay bileşeni şurası nedir arkadaşlar? V çarpı kosinüs elli üç. O da kaç yapacak? beş çarpı kosinüs elli üçümüz kaç arkadaşlar? sıfır virgül altı. O da ne olur? üç olur. Yani motorun sola doğru hızı, bu tarafa doğru hızı üç metre bölü saniyedir. Peki hemen bir de dik bileşeni bulalım. Bu da ne olur? V çarpı sinüs elli üç ile bulunur. O da sıfır virgül sekiz olduğu için beş çarpı sıfır virgül sekizden dört metre bölü saniye olur. Yani arkadaşlar motorun şu dikey hızı dört metre bölü saniyedir. Peki motor kaç saniyede karşı kıyıya varır? Hemen ona bir bakalım. X eşittir V T. Normal çünkü düşeyde sabit hızla hareket yapıyoruz. Nehrin genişliği seksen metreyi dört hızla T saniye. T ne olur o zaman buradan? yirmi saniyede bu motor karşı kıyıya çıkarmış. Şimdi bakıyorum. Motorun yirmi saniyede karşı kıyıya çıkarken motor sola doğru üç hızla gidiyor arkadaşlar. Akıntı sağa doğru beş hızla bunu sürüklemeye çalışıyor. Ne oldu? Bileşke hız ne oldu? Sağa doğru iki metre bölü saniye oldu. O zaman ne diyeceğim? Ne kadar K'nin sağında çıkacak bu? Akıntı bunu sürükleyecek. X diyelim. X eşittir V T. X eşittir. Sürüklenme hızı kaç olacak? iki olacak çarpı yirmi saniye. X eşittir kırk metre gibi bir cevabımız olur. Yani ne diyeceğiz? Motor K'nin sağında kırk metre uzakta karşı kıyıya çıkarmış. Altıncı sorumuz bir ivme zaman grafiği verilmiş ve başlangıçta durmakta olan bir aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın altı saniye sonunda aldığı yol kaç metredir diye sormuşuz arkadaşlar. Ee, ivme zaman grafiğinden alınan yol nasıl bulunabilir? İvme zamanı önce hız zamana dönüştüreceğim. Sonra hız zaman grafiğinin altına kalan alan bize yer değiştirmeyi verir mantığında ilerleyeceğim arkadaşlar. Hemen önce hız zaman grafiğini bir çizelim şöyle. Şöyle şuraya hız yazayım. Metre bölü saniye, zaman, saniye. Arkadaşlar şurası iki, dört, altı. İvme zaman grafiğinden arkadaşlar aracın aldığı yolu bulacağım ama önce hız zamana dönüştürüyorum. İvme zaman grafiğinin altında kalan alan bize neyi verecek? Hız değişimini verecek. Hemen bakın birinci aralığa dikkat edecek olursam şurada şurası, şu alan nedir? Pembeyle çizdiğim alan aracın iki saniyedeki hız değişimini verir. O da ne kadar? iki kere beş on. İlk hızınız ne? İlk hızınız sıfır. İlk hızım sıfırsa arkadaşlar ben burada ne yapacağım? Şöyle on metre bölü saniye hız kazanacağım. Şurası on. Daha sonra ne yapıyor arkadaşlar? iki saniye eksi iki buçuk ivme. Burada hızınız ne kadar değişiyor? Eksi beş değişiyor arkadaşlar. Bakın şu alan eksi beş yapar. O zaman hızım ne olacak? ondan tekrar beşe düşecek değil mi? Zaten ondu hızım. beş azalttığım zaman hızım beşe düştü. Sonra bakın şuraya dikkat edin. İvme sıfır. İvme sıfırsa ne yapacak arkadaşlar? Hareketli sabit hızla yoluna devam edecek. O da şu olacak. Şimdi hız zaman grafiğimizi çizdik. Şimdi ne yapacağım? Bu grafiğin altında kalan alan arkadaşlar bize yer değiştirmeyi verecek. Hemen bakın şu alanı bulmaya çalışacağım. Şu alan grafikteki şu yeşille taradığım alanı bir hesaplayalım sizinle. Şu alan arkadaşlar iki kere on yirmi. ikiye böldüm on burası yapar. Şurası on yapacak. Şurası da beş yapacak. Şurası iki kere beş yine on yapacak. Topladım arkadaşlar. Bu alanın komple topluyorum. on, yirmi, otuz, otuz beş. Yani ne oldu? X eşittir otuz beş metre yol almışız. Yedinci sorumuz arkadaşlar bir konum zaman grafiği var ve buradan bizden anlık bir hız isteniyor. Biraz tehlikeli bir soru, aman dikkat. Doğrusal yolda t eşittir sıfır anında durgun olan cisim konum zaman grafiğini vermişiz. E, aracın t ile iki t aralığındaki ortalama hızı kırk beş olduğuna göre t anında aracın anlık hızı kaç metre bölü saniyedir demiş. Arkadaşlar bana burada bir t lazım. T'yi bulabilmek için bakın bize ne yapıyor? Ortalama hızı vermiş.
Peki T ile iki T arasında ortalama hız nedir arkadaşlar? Yer değiştirme bölü zamandır değil mi? Ne kadar yer değiştiriyorum? iki yüz yirmi beş arkadaşlar bakın yetmiş beşten üç yüze gidiyorum. iki yüz yirmi beş değiştiriyorum. Bölü zaman. Zamanım ne kadar arkadaşlar? Zamanım da T'den iki T'ye geçtim. bir T ve bu ne kadarmış? kırk beşmiş. O zaman buradan T eşittir kaç çıkar? iki yüz yirmi beş bölü kırk beşten o da beş saniye olarak buluruz. Şimdi buraya beş yazabilirim. O zaman burası da ne olur bizim için? onuncu saniyeler olur. Aracın T anındaki hızı sorulmuş. Hemen şöyle bir şey yapalım sizinle. Bir hız zaman grafiği çizelim. Aracımız düzgün bir şekilde hızlanıyor. iki T'yi almayacağım. Sadece bana T yetiyor. T anı arkadaşlar T yerine kaç yazabilirim? Artık buraya beş yazarım. V'yi bilmiyorum. V isteniyor. Peki ben beş saniyede ne kadar yol aldım? Dikkat edin, yetmiş beş metre yol aldım. O zaman buradaki hemen altta kalan alan demek ki bize neyi verecek? Şöyle yapalım. Şu alan bakın yetmiş beşmiş. V çarpı beş bölü iki eşittir yetmiş beş. V eşittir yetmiş beş çarpı iki yüz elli. beşe böldüm. otuz metre bölü saniye. Cevabımız buymuş. Sekizinci sorumuz Newton hareket yasalarından bir soru arkadaşlar. Sürtünme katsayısı sıfır virgül beş olan yatay bir düzlemde durmakta olan altı kilogramlık cisme şekildeki gibi yirmi Newton'lık sabit büyüklükte bir kuvvet yatay düzleme paralel olarak uygulanıyor. Buna göre cisme etki eden sürtünme kuvveti kaç Newton'dır diye sormuşuz. Öncelikle bu cisim hareket edip etmeyeceğini bir kontrol etmemiz lazım. Hemen bakalım, uygulanan kuvvet yirmi Newton. Peki sürtünme kuvvetinin en büyük değeri ne olabilir arkadaşlar? F sürtünme eşittir M G K. Bu maksimum değerdir yalnız. F sürtünme kaç olabilir? M altı, G'yi on vermişiz. K'yı da sıfır virgül beş verdik. Kaç oldu bu? otuz Newton. Arkadaşlar sürtünme kuvveti otuz Newton kadar etki edebilirmiş. Ama sizin uyguladığınız kuvvet yirmi Newton. O zaman ne olacak? Cisim hareket etmeyecek. Eğer cisim hareket etmiyorsa sürtünme kuvveti ne kadar olur? Sadece sizi durduracak kadar etki eder. Yani kaç? yirmi Newton etki eder. O zaman burada cevabımız ne olacak? F sürtünme yirmi Newton etki eder. Bu yukarıda yazdığım ifade neydi arkadaşlar? Bu nedir? Sürtünme kuvvetinin maksimum etki edebileceği değerdir. Ama burada bizim için etki eden değeri bulduk. yirmi Newton'muş. Dokuzuncu sorumuz Newton hareket yasalarından bir soru arkadaşlar. Makara ağırlığı ve sürtünmelerin önemsiz olduğu şekildeki sistemde iki kilogram ve üç kilogram kütleli cisimler bağlanıp serbest bırakılıyormuş. Buna göre ipteki gerilme kuvveti sorulmuş. Öncelikle ivmeyi hesaplamam lazım. Bu tarafa doğru çeken kuvvet nedir arkadaşlar? Net kuvveti yazmaya çalışıyorum. M G'den yirmi Newton böyle çekiyor. Yine M G'den otuz Newton'luk da kuvvet böyle çekiyor. Şimdi F net M A yazsam net kuvvetimiz ne olur? otuz, yirmi net kuvvetimiz on olur. Kütlemiz beş çarpı A. A eşittir iki metre bölü saniye kare olur. Arkadaşlar e, burada istediğim yerden e, T değerini yazabilirim. Bakın şuraya şöyle bir mavi çizgi alıyorum ve burada yine ne yazacağım?
F net eşittir M A yazacağım. Hemen yazıyorum burada. Bakın aşağı doğru otuz çekiyor. Yukarı doğru T var. İp gerilmesi var. otuz eksi T eşittir M çarpı A iki. Ne olur burası? Şurası altı yapar. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa alırsam T eşittir otuz eksi altıdan T eşittir yirmi dört Newton'lık bir cevap buluruz. Hocam diğer taraftan da yapamaz mıydık? Yapabilirdik. Buradan yapsaydım ne derdim? Bu defa bu cisim yukarı doğru hareket ettiği için arkadaşlar burada T eksi yirmi ifadesini kullanırdım. Yani onu da şöyle yapalım. T eksi yirmi eşittir. Burası için M A yazıyorum. Kütlemiz iki, ivmemiz iki. T eşittir dört. yirmi de buradan geçti. Yine yirmi dört Newton. Her ikisi cisimde de aynı ip gerilme değerini bulabilirdim. Geldik son sorumuza. Son sorumuzda yine bir Newton hareket yasalarından soru arkadaşlar. Düşey kesiti verilen sürtünmesiz sistemde X ve Y cisimleri serbest bırakılıyor. Buna göre Y cismi makaraya ulaşıncaya kadar geçen sürede X cisminin ivmesi kaç G olur diye sormuşuz. Arkadaşlar net kuvvetleri göstereceğim. Öncelikle ivmeyi hesaplamam lazım. Bunun arkadaşlar aşağı doğru bir şöyle dört M G'miz var. Sürtünme olmadığı için şuradaki M G cos alfayı hesaplamayacağım. Şurası nedir arkadaşlar? dört M G çarpı sinüs otuzdur. Başka kuvvetimiz var mı? Yok. Yani buradaki ağırlıklar ve normal kuvvetler, onları kullanmayacağım. Onlar harekete bir etkisi yok. O zaman bu sistem için F net eşittir M A yazıyorum. F netim kaç olacak? dört M G çarpı sinüs otuz eşittir M A. Peki bu dört M G sinüs otuzluk kuvvet kimi hareket ettiriyor? Hem dört M'i hem M'i hareket ettiriyor. Dolayısıyla biz buraya ne yazacağız? beş M çarpı ivme yazacağız. Arkadaşlar şurası sinüs otuzumuz bir bölü iki. O zaman burası ne olur? iki M G eşittir beş M A. M'ler giderse A eşittir iki bölü beş G gibi bir cevap buluruz. Bu sorumuzla arkadaşlar yazılı hazırlıkları tamamladık. Umarım faydalı olmuşuzdur. Tekrar hatırlatıyorum, takıldığınız yerler varsa, çözümü anlamadığınız yerler varsa videonun yorumlar kısmında arkadaşlar o soruları konuşup tartışabiliriz. Yazılınızda, sınavlarınızda, hayatınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.